Merhaba arkadaşlar. Kanala hoş geldiniz. Bugün fiziksel görünümün çok ötesine geçen bir şeyden bahsedeceğiz. Bir insanı gerçekten güzel ve şanslı kılan şeyin ne olduğunu hiç merak ettiniz mi? Önemli olan sadece dış görünüş değil, fiziksel özelliklerin, içsel değerlerin ve pozitif enerjinin birleşimidir. Merak ediyorsanız bunun nasıl çalıştığını ve hayatınıza nasıl uygulayacağınızı öğrenmek için bu videonun sonuna kadar benimle kalın. Birinci uğurlu bir görünüm nedir? Öncelikle şunu açıklığa kavuşturalım. Gerçek görünüm sadece dış güzellikle ilgili değildir. Daha ziyade dış ve iç özelliklerin birleşimidir. Beden bizim kabuk umuzu temsil ederken, ruh ise özümüzdür. Bu iki unsur uyum içinde olduğunda şanslı görünüm dediğimiz şeye sahip oluruz. İkinci şans ve uyumu yansıtan fiziksel özellikler. Berrak ve anlamlı gözler, büyük, parlak ve dengeli gözler, sakin ve kararlı bir zihni simgelemektedir. Bu insanlar genellikle nezaket ve sabır taşırlar. Yumuşak ve uzun kaşlar, görünüşte dolgun ve kavisli kaşlar ilişkilerde uyumu ve uzun ömürlülüğü gösterir. Büyük kulak memeleri, bu özellik iyi şans ve refahla ilişkilendirilir. Geniş loblara sahip insanlar sadece şanslı olmakla kalmaz, aynı zamanda bu enerjiyi başkalarıyla da paylaşırlar. Yuvarlak ve dolgun çene, özellikle yaşlılıkta yaşamdaki istikrarı ve başarıyı temsil eder. İlişkilerde ve mali konularda iyi şansın işaretidir. Düz ve belirgin burun. Burun zenginliğin göstergesi olarak görülür. İyi şekillendirilmiş bir burun bütünlüğü, hedeflerin netliğini ve finansal başarıyı yansıtır. Üçüncü, sağlığın ve dengenin önemi. Günümüzde pek çok insanın gerçekçi olmayan güzellik standartlarına ulaşmak için sağlıklarını feda ettiğini görüyoruz. Ancak gerçek güzellik sağlık ve dengede yatmaktadır. Sağlıklı bir vücut ve huzurlu bir zihin, dolgun bir görünümün temelidir. Bunun zayıf ya da kaslı olmakla alakası yok. Sağlıklı olmak ve vücudunuza iyi bakmakla ilgilidir. Unutmayın, enerjiniz ve canlılığınız her türlü estetik standarttan daha önemlidir. Dördüncü, içsel dolgunluk, gerçek şansın sırrı. Fizikselliğin yanı sıra zengin bir zihin ve ruh geliştirmek de önemlidir. İşte bazı ipuçları. Tam bir zihin geliştirin. Hedefleriniz, değerleriniz ve net bir yaşam vizyonunuz olsun.
Bu, boşluğu önler ve yolculuğunuza anlam katar. Enerjinizi güçlendirin. Olumlu düşüncelerinizi sürdürün. Dirençli olun ve zor zamanlarda bile motivasyonu bulun. İyi alışkanlıklar yaratın. İş ve dinlenme arasında bir denge bulun ve uzun vadede kendinize iyi bakın. Akıllıca davranın. Sözlerinizde ve eylemlerinizde nazik olun ve ilişkilerde dengeyi arayın. Çözüm. Gerçek güzellik ve şans sadece fiziksel özelliklerden değil, sağlıklı bir vücuttan, dengeli bir zihinden ve uyumlu tutumlardan gelir. İyi enerjiyi kendinize çekmek ve tatmin edici bir yaşam kurmak istiyorsanız, içten dışa doğru başlayın. Şimdi şunu bilmek istiyorum. Bu ipuçlarından hangisini ilk önce uygulamaya koyacaksınız? Yorumlarda buraya bırakın. Ve ayrılmadan önce şunu unutmayın. Bu içeriğe destek olmak için beğenilerinizi bırakın. Bunun gibi daha fazla video için kanala abone olun. Ve bu uyum ve bütünlük mesajını yaymak için arkadaşlarınızla paylaşın. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.